Allah! Gidiyor lan, gidiyor yine. Koçum benim. Döşe bak lan, döşe lan. <laughs> Hay aslanım öyle. Ne Mercedes'te var ne başka arabada bu döş. Tosun gibi maşallah la. BMW'ye gidiyor. Bakalım varsa burada. Giderken bir tane götüreyim dedim. Avradından gitmeye canım istemiyor ya. Gelince az canım sıkıldı. Bastırım basmaz, yavaştırım gitmez. Sola döndürüm sağa döner. Ama sen de. Hem de 5-6 saat sürdü. Bakalım burada varsa ben bir 3 saatte eve inerim. O da arkadan gelir. <laughs> İğneler batmaz. Dünkü 650 hoşuma gitmedi. Oh koçum.
Şişeler rakıda mı içtin sen bensiz, çamura mı düştün bensiz? Yar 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 yar.
Bas lan bas.
Lingo lingo şişeler, rakıda mı içtin sen bensiz, çamura mı düştün bensiz? Yar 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 aman.
Maşallah maşallah. Geçen sefer Alican doğduğunda da gelmiştim. Yine gittik o BMW'ye. M3'ü orada denedik. O gördüğünüz videomda. O da iyi makine daha M3. Ama ben aynısını sattım onun Cabrio'yu, sevmedim. Ben öyle pek spor işi değil benimkiler ya. Büyük uzun olsun da benimki 5 metreden büyük. 5.20, 5.10. Hem spor görünür hem lüks. Rahat yani. Yine bir 13-14 saatte Türkiye'ye inerim avcılara belki. O şişeler. İşte sen bensiz.
Çamura mı düştün bensiz? Yar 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 yar.
Şişeler. Sen bensiz.
Çamura mı düştün Yar yar
Dümensiz. Yar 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 aman. Vallahi şuraya yanıyorum. Tam çingene müziği lan. Yuhuu.
Döşe bak döşe. Ay koçum BMW.
Şuraya bir girelim bakalım ne var.
Oh, oh. Şuna bak lan Lumma la. <laughs> Vay koçum be şu Lumma da döşe bak la. Üf. <laughs> Ya da X80 hoşuma gitti. X5 mi X8 mi la?
X6 Lumma.
X6 mı?
Şuradan bir dönelim de.
Lan şu X6 Lumma'yı gördünüz mü? Abo. Ulan ne tamponu neyi var lan vay be. Yanında kancık da iyiymiş lan.
Türkçe bir döneyim.
Vay be şu Lumma'ya bak ya. Hangi Lumma lan şunu? Öf. Lan tam gününde denk gelmişik ha. Ana. Lan kıza değil arabaya lan. 4 egzozlu lan. <laughs> Ne lan M5 mi ne?
M5 o.
M5'miş lan. Aman arkadaşlar bana eyvallah. Ben heyecanlandım. İnşallah benim yedilik vardır burada. Hadi bana eyvallah. Sonra görüşürüz.